Merhabalar.
Canlı Bahis yayınına hoş geldiniz. Nazlı nasılsın? Maç başladı bu arada. Biz biraz geciktik arkadaşlar, kusura bakmayın.
İyiyim Kerimcan. Sen nasılsın? Evet, kusura bakmayın.
Dakika 9 0-0. Tabii belki bilenler varsa sürpriz de olmuştur. Can Tongo yok. Yerine <laughs> ben varım bu yayında. Can Tongo'yu bekleyenler beni gördüyse şaşırmıştır. Son anda bir değişiklik oldu. Biz de Galatasaray Erzurumspor maçını Nazlı ile değerlendireceğiz. Nasıl bir maç bekliyorsun? Hemen sözü sana bırakayım. Benim çok ufak bir işim var. Onu da halledeyim. Sonra sana döneyim.
Yani Alanya'daki 11'i bozmamış Fatih Terim.
Hı hı.
Kazanan 11'i sahaya sürmüş. Yine Taylan'la Donk'u yedekler arasında görüyoruz. Orta sahada yine Etebo'yu izleyeceğiz. Yani şimdi ben maç öncesi bir bahis aldım. Ama şimdi bunu burada söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü skor oynadım. Çünkü ben ne söylersem biliyorsun tersi çıkıyor.
Aha,
O yüzden ben bunu dillendirmeyeyim.
evet.
Bir skor oynadım.
Dün
Olur da benim oynadığıma yaklaşan <laughs> bir şey olursa o skorun ne olduğunu açıklayacağım.
hı,
Güzel vardı.
peki.
Öyle bir değişiklik yapıp skor oynadım. Tabii şimdi Galatasaray biraz daha galibiyete yakın gözüküyor.
Güzel.
Şimdi Erzurumspor'un da ligdeki sıralamasına baktığımızda Galatasaray'da tabii son zamanlarda istediği bir çıkışta yakaladı.
Hı hı.
Hem yeni transferleriyle özellikle Mustafa Muhammed'le. Şimdi baskılı başladı Galatasaray.
Evet.
Valla ben gollü bir maç bekliyorum. Temennim o yönde.
Peki. Dün Beşiktaş Denizlispor maçında da ben yayındaydım burada. Okan Koç ile birlikte yaptık yayını.
Hı hı.
Ben de o maç öncesinde bir skor oynamıştım ama şöyle yapmıştım ben Nazlı. Böyle hem gollü hem de bir tarafın kazanacağını düşünüyorum. Ya da sadece çok gollü maçlarda skorları deniyorum. Beşiktaş için de 3-1'den başlayan, yani 3-1 itibariyle başlayan bütün skorları denedim.
Hı hı.
Yani 3-1, 4-1, 5-1, 4-0, 5-0, 4-2 bunların hepsi var. 3-2 de var. 3-1 de var ama 3-0 yok. <laughs> İlk yarı 3-0. İlk yarı 3-0 dedim ki elbet biri gelecek dedim.
Evet.
Yani bir tane bile gol çıksa benim tahminlerimden, yani skor tahminlerimden biri tutuyor. Hepsine de böyle güzel rakamlar verecek şekilde oynamıştım. İkinci yarıda gol olmadı.
Ama işte Şanssızlığın da senin offside sayılan, evet, offside sayılan falan olması.
Burada ben Bayağı zor bir yayın geçirdim. Evet, tabii tabii. İptal olan goller, direkten dönen pozisyonlar maalesef.
Evet.
Böyle büyük bir şanssızlığım oldu. Ben bugün hani seninkiyle aynı mı bilmiyorum, sormayacağım sana. Galatasaray Erzurumspor maçı ile ilgili bugünkü skor beklentim de benim 3-0 ya da 3-1. Yani Galatasaray'dan 3 gol bekliyorum eğer işler yolunda giderse tabii Galatasaray için. Erzurumspor'un golünden çok emin olamadığım için direkt birisini tercih edemedim ama 3-0 ya da 3-1 gibi bir skor beklentim var.
Hı hı. Muslera da bu arada 300. maçına çıktı bu maçla birlikte.
Evet.
Onu da söyleyelim bakalım 300.
Hı hı.
maçında gol yiyecek mi?
O da aynen Türk vatandaşlığına geçmeyen yabancılar arasında en çok lig tarihinin maçına çıkan yabancı futbolcusu oldu. Yani daha çok oynayan işte Vederson vesaire gibi isimler var ama onlar Türk statüsüne geçtikten sonra tabii bu 300 maç onlar için limit sayılmıyor.
Hı
Artık Muslera Süper Lig tarihinin en çok maça çıkan yabancı futbolcusu bu unvanı da almış oldu. Taraflı tarafsız hepimizin sevdiği bir kaleci, futbolcu zaten.
hı. Evet. Yani önünde kaç rakam kaldı bilmiyorum ama kısa bir süre sonra, yanlış bilmiyorsam 30 değil mi?
30 sanırım kaçtı ya?
Turgay Şeren'le şeyle Metin Oktay da
30 35 falandı. Ha. Aynen onları bilmiyorum da ben şey bu hani Vederson'u falan geçmesine de böyle 30-35 maç kaldı diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Hani dediğin şeyi bilmiyorum tabii. Diğer en çok oynayan isimler sıralamasını bilmiyorum. Orada daha yüksek sayılar olabilir.
Evet.
Ben 11'leri de aktarayım bu arada.
Şimdi şu
Yeri gelmişken.
tamamdır.
Sözünü bölmediysem eğer.
Ben yorumları açayım şurada.
Hemen. Hı, tamam.
Yok yok hayır.
Tamamdır. Galatasaray'da kalede Muslera, savunmada Yedlin, Luyindama, Marcao, Ömer Bayram. Bu dörtlünün önünde Gedson Fernandes ve Etebo var. Hücum hattında Arda Turan, Emre Kılınç, Onyekuru ve Mustafa Muhammed. Galatasaray'ın 11'i bu şekilde. Erzurumspor'da kalede Göktuğ var. Savunmada Burko, Costa, TKU ve Leo Schwechlen. Orta sahada Omodo, Buğra, Osman. Forvet hattında da Cenk, Gomez ve Atıf Şeyşu var. Bu şekilde bir dizilimi bulunuyor.
Hı.
Erzurumspor'un kalecisi Suzumski cezalı olduğu için forma giyemiyor. Yerine Göktuğ Bakırbaş 24 yaşında bu sezonki Erzurumspor'daki ikinci maçı Ümraniyespor'dan transfer edildi. 1.96 boyundaki kaleci, bakalım performansı nasıl olacak? Alışık olmadığımız bir isim var Erzurum kalesinde.
Yani şimdi burada tabii
Hı hı.
zemin toparlanmış gözüküyor. Yani tabii Kasımpaşa maçını şimdi onu artık saymıyorum.
Hı hı.
Gerçekten felaket
Hı hı.
Şimdi hani gözükmüyor gibi. Orta alanda tabii yine yer yer kötü olan diğer taraflara nebze kötü görünen noktalar var ama henüz oyuna bir etkisini görmedim ben.
Hı hı.
Yani topun yerde kayması açısından bir sıkıntı gözükmüyor gibi.
Hı hı.
Dilerim ilerleyen dakikalarda da herhangi bir sorun olmaz ki maça da yansımasın. Keyifli bir maç seyredelim.
Hı hı.
Dediğim gibi bol gollü bir maç bekliyorum ben.
Evet.
İzleyicilerimizden de rica edelim. Yayınımızı lütfen beğenmeyi
Beğensinler.
unutmasınlar, izliyorlar. Ben şuradan da yorumlara ben ufak ufak bakayım istersen.
Hı. Bakıyor musun? Tamam, ben de açacağım.
Evet.
Paslaşırız yine yorumları da beraber.
Tamamdır. Bu arada Galatasaray'ın bir gol girişimi var. Ancak defans müdahale ediyor.
Hı hı.
Burada Erzurum bir kontradan çıkmak istiyor kontrataktan ama top Marco'da kaldı yanlış görmediysem. Hemen şöyle bakalım yorumlara. Cüneyt Turan merhaba. Sıradaki gol Erzurumspor. İlk yarı Erzurumspor demiş.
Hı hı. Sürpriz bekliyor.
Umut Demir iyi akşamlar. Evet, bu maçta favorim 2.5 üst, bol şans herkese demiş. Mehmet Ali Kadak herkese bol şanslar. Ben de 3-0 skor oynadım. Bu oynadığım skor üzerinden maç sonu 1 ve 2.5 üst, ev sahibi 1.5 üst yaptım demiş.
Hı hı.
Tahir Bey kuponun son maçı, maç sonu 1 diyor. Mehmet Ali Kadak yine sıradaki gol Galatasaray alacakmış. Ben de biraz daha bekleyeceğim şimdi açıkçası dakika 15. Birazdan ben de sıradaki gol Galatasaray alabilirim. Çünkü Galatasaray daha baskılı oynayan taraf gibi gözüküyor şu an.
Hı hı.
Muhammed Kenesarı Galatasaray kazanır diyor. Furkan Dedeoğlu skor vermiş. 4-1 Galatasaray kazanır diyor.
Hı hı.
Caner Can Demir öncelikle kolay gelsin demiş. Teşekkür ederiz. Sizce ilk yarısında bir gol çıkar mı? Bu maç hakkında öneriniz nedir? Tekrar kolay gelsin demiş. Bence çıkar.
Evet, Galatasaray'ın baskılı başlangıcı var.
Sen ne diyorsun?
Bir de süre de daha erken tabii. Yani maçın henüz 17. dakikası, bir yarım saate yakın süre var. Ben bu maçı zaten Galatasaray'ın böyle yani dediğim gibi gollü bir sonuçla kazanacağını düşündüğüm için ilk yarıdan da gol bekliyordum maç öncesi.
Hı hı.
Bence kalan sürede de gol çıkma ihtimali var. Yani şu ana kadar belki Galatasaray o zaman zaman gördüğümüz en iyi oyununu henüz belki oynayamadı ama oyunun hakimiyeti.
Hı hı.
Ben ilk yarıda gol çıkabileceğini düşünüyorum. Sürpriz ihtimaline pek yer vermiyorum. Yani Galatasaray'ın burada bence hem ilk yarıdan golü hem maçın genelinde dediğim gibi 2 ya da 3 gol atarı. Ev sahibi 1.5 üstü ya da ev sahibi 2.5 üstü en iyi tercihler olur gibi geliyor bana.
Hı hı.
Evet, Galatasaray bir köşe vuruşu kullanıyor. Baktım ben de bu arada kornerler açılmamış. Tekrar bakayım bir.
Hı hı.
Maalesef korner yok bu maçta. Paslaşarak kullandı Galatasaray korneri. Şu da benim en sevmediğim korner kullanma şekli ya.
Evet, kesinlikle öyle, kesinlikle. Futbolda en sinirimi bozan şeylerden biri.
Evet, orta, evet ya. Ceza sahasında bir orta kesti tabii ancak Onyekuru'yu da aşarak dışarı çıktı top. Şöyle bir izleyicilerimize hatırlatalım skorları. Maç sonu Galatasaray tercih ederseniz 1.30 oranı var.
Evet.
Beraberliğin oranı 3.55. Erzurumspor'un oranı ise 5.50.
Hı hı.
Ben genelde ilk yarı oynamayı da seviyorum. Onu da hatırlatayım.
Hı hı.
İlk yarı sonucu Galatasaray'ın oranı 1.90, beraberlik 1.75, Erzurumspor'un oranı ise 5.70.
Erzurum tarafının oranları güzel tabii. Ama şu anki görüntüde de
Evet, bu arada Erzurum gole gidiyor. Evet, Muslera'da kaldı.
attı deme.
Yok.
Atsa da olur gerçi, maç hareketlerini çok dert etmem ama tam Erzurum'u şey yapacakken, kötüleyecekken gole yaklaşması bir an beni çekindirdi yani.
Bence de evet. Şimdi şuradan bir.
Şimdi ben de oranlara bakıyorum. Hani ilk yarı golü için riske değer mi? Şu an değmez. Oranı düşük bence. Ben biraz daha beklemeyi düşünüyorum. 25'e hatta belki 30'a kadar Galatasaray'ın tam tempoyu bulmasını bekliyorum. 25'e 30'a kadar gol çıkmamışsa ilk yarı golü zorlayabilirim ben ya da belki ilk yarı biri daha güzel olacaktır oranı tahminimce onun.
Hı hı.
Evet, şimdiden 1.95 ilk yarı bir oranı.
Evet, ilk. Hı hı. Bana da açıkçası o mantıklı geldi.
Gayet iyi oran.
Ha, ben bir de şu sıradaki gole bakacaktım.
Hı hı. Tamamdır.
Yani tabii çok düşük şu an Galatasaray 1.30 oranı var.
Hı hı.
Erzurum'un 2.80 oranı var. Bu arada Galatasaray inanılmaz bir gol kaçırdı.
Hı hı.
Bu nasıl oldu ya?
Hadi.
Yani inanılmaz bir gol kaçırdı.
Eyvah eyvah.
Kaleci mi acaba?
Hareketlendi maç.
Offside varmış zaten. Bayağı da bir offside var gerçekten.
Yorumlara bakayım ben bu arada tekrar.
Offside.
Senden devralabilirim.
Tamam.
Hasta mısın diye yazanlar var ya, hasta değilim de benim daha önceden de olmuştu arkadaşlar, böyle sıcak soğuk farklılığı burun akıntısına sebep oluyor biraz. Mutfakta oturuyordum.
Evet, ben de
Sıcaktı, güneş vuruyordu böyle. Odama geçtim şimdi yayın için.
<laughs> bir anda soğuk.
<laughs> O yüzden <laughs> bir anda böyle bir 5-10 derecelik bir fark olabiliyor. Ev içinde bile güneş vuran yerde vurmayan yer arasında. O yüzden yoksa iyiyim.
Ya bu arada gerçekten kaleci inanılmaz bir top çıkarmış Kerimcan, gördün mü?
Teşekkür ederim düşünceniz için. Hı. Erzurum kalecisi. Yok. Birazdan gelir bana.
Evet, acayip top çıkardı ya.
Hı hı.
Performansını merak ettim böyle.
Herhalde ciddi de bir sakat.
Çünkü bu tip maçlarda böyle görev alıp sonrasında çok iyi kariyer edinen kaleciler de var ya, hani biraz merak ediyorum kalecilerin bu tip yeni yeni oynadığındaki maç performanslarını.
Evet.
Çok belirleyici olabiliyor kariyer açısından.
Vallahi gerçekten tebrik ederim. Harika bir top çıkarmış.
Şimdi ben de yayınımı yeniledim. Eğer güncellenirse yetişeceğim, izleyeceğim.
Kefen Soyucu ilk yarı 0,5 üst ve ilk yarı 1,5 üst almış. Onların da hemen bir oranlarına bakalım. İlk yarı 0,5 üst 1,52. İlk yarı 1,5 üst güzel.
Evet, şimdi gördüm. Tam açtım.
95 oranı var.
Tam açtım. Dediğim pozisyonu gördüm. İyi kurtarış.
Evet.
Of, harikaymış ya cidden.
Allah'tan bir sakatlık da yok. Gerçekten acayip top çıkarmış.
Şey, Neuer kurtarışı. Aynen.
<laughs> Aynen.
Topa kendini siper ederek iyi bir kurtarış yapmış kaleci.
Resmen kollamış orada.
Hı hı. Takip edelim kaleciyi. Göktuğ Bakırbaş.
Hı.
İyiymiş. Yorumlara bakayım ben tekrar.
Demiş ki bak artık gol olsa da sevinemiyoruz bahis açısından.
İddia. Hı hı, dinliyorum.
Var diye bir illet var. Yoktan yere el var diyor, offside diyor ve golün iptali geliyor.
Hı hı.
<laughs> Olası gole 3 dakika sonra sevinirim. Bundan herhalde oyuncular da son derece şikayetçidir. <laughs>
Maalesef. Bende de oluyor ya cidden. Hani mesela özellikle izlemiyorsam ve gol mü değil mi emin değilsem hani izlerken de
Hı hı.
şey oluyor böyle, ya gol mü ya gerçekten oldu mu şu anda falan diye böyle duruyorum. Peşin sevinmiyorum. Kesin olarak garanti alındığında gol kararı o zaman seviniyorum eğer şüpheli bir golse.
Bu arada Erzurum bir serbest vuruş kullanacak.
Hepimize yarattı bunu yani Kefen Sinan Hakkı. Hı hı. Hı hı.
Evet. Bir serbest vuruş kullanacak ve Etebo'ya kart çıkıyor. Bir sarı kart çıkıyor. Ama Galatasaraylı oyuncular bayağı itiraz ediyor.
Hı hı. Kart için herhalde.
Bakalım bir pozisyon tekrarını görürsek.
Ben arada diğer maçlara da bakacağım. Bugüne biraz şanslı başladım.
Hı hı, olabilir.
Belki dünkü şanssızlığı bugün yenerim. İzleyicilerimize de yardımcı olurum belki. Deneyeceğim.
Evet, yoğun itirazlara rağmen tabii ki zaten hakem bir kere, bir saniye şurada bir pozisyona bakayım.
Hı hı.
Hoş çok göremiyorum. Biraz yakın gösterirse belki. Yani. Hah, bu iyi bir açı. Yok, önce ayağa değmiş gibi.
Ben herhalde birazdan göreceğim onu.
Yani topa da değiyor oradan, ayağa da değiyor. Garip. Anlamadım.
Cengiz Denizli ilk yarı 0.5 altı oynamış. Yani ilk yarıdan gol beklemiyor. Yusuf Baki Saraçoğlu Erzurum 2-0 yener demiş. Cüneyt Turan Erzurum kazanır. Kazanamazsa beni yayında bir daha göremezsiniz. O kadar iddialıyım demiş. Bence olmasaydın daha iyiydi o kadar iddialı ama Cüneyt eğer Erzurum yenemezse bir daha buralara nasıl geleceksin? Bunu da bir sor kendine. Cengiz Denizli Trabzon-Fenerbahçe maçını yani sorarız sana Cüneyt, hani ne oldu geldim falan deriz, haberin olsun. Cengiz Denizli Trabzon-Fenerbahçe maçı ne olur diye sormuş. Zor bir maç. Dünkü yayında da sorulduğunda ben biraz böyle bir birlik beraberlik bende çok ağır basıyor Nazlı Trabzon-Fenerbahçe maçı için ama 1-1 bitmezse de kazanan taraf bence Trabzonspor olur.
Hı, evet, ben de sana onu soracaktım. Hı hı.
Yani çifte şans olursa Trabzonspor, direkt oynanacak olursa da direkt 0 ya da skor olarak 1-1 denenebilir bence.
Hı hı. Hı hı. Ya bana da biraz öyle doğuyor. Şimdi Caner de kadroya alınmamış. Gustavo da yok Trabzonspor maçının kadrosunda.
Aha. Evet, çok büyük eksik ya Gustavo.
Ya tabii Gustavo Fenerbahçe çok yani gerçekten önemli bir oyuncu Fenerbahçe adına.
Hı hı. Fenerbahçe yayınlarını da hissediyor.
Eksikliğini de gerçekten hissediyor Fenerbahçe.
Aynen.
Hı hı.
Fenerbahçe yayınlarında da burada Zeynep'le beraber oluyoruz genelde işte ve cidden 3 haftadır falan hani Fenerbahçe'de Gustavo yok diye ya
Hı hı.